Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle çok lezzetli, çıtır çıtır bir cevizli baklava tarifimiz var. Malum önümüz bayram. Ben bu malzeme tam böyle bir büyük tepsilik, bir fırın tepsisine göre bir malzeme. Ben ama bunu bugün ikiye böleceğim. Yarısını koyacağım, daha sonra yapacağım. Yarısını da bugün yapmak istiyorum. O yüzden malzemenin tamamını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bugünkü normalde 6 bardak toz şeker, 7 bardak da su kullanabilirsiniz. Ama şimdi benim burada 3 su bardağı toz şekerim var. 3,5 su bardağı da suyumu koyacağım. Kaynatmaya bırakacağım. Şöyle bir 5 dakika kaynadıktan sonra 2-3 dilimde 2-3 damla limon damlatacağım. Yaklaşık bir 10 dakika kaynatacağım. Yeterli olacak. Evet, şöyle yarımını da koyduk. Şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Evet, şöyle hamurumuz için 2 tane yumurtam var. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz. 1 çay bardağı süt. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 çay bardağı suyumuz var. Bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında. Ve şöyle 60 gram kadar margarinim var. Bir çay kaşığı da tuzumuz var. Kabartma tozum, unum var. Şöyle bir yemek kaşığı da sirke koyacağım. Şöyle bir harmanlıyorum. Unumuz olduğu kadar hamurumuz ne çok yumuşak olacak ne de çok sert bir hamur olmayacak. Çok sert yaparsanız kırılır. Kıvamını birlikte göreceğiz. Şu kabartma tozumu da ilave ediyorum. Şimdi yoğurma işlemine geçebiliriz. Hamurumuzu yoğurma işlemine geçtik. Böyle daha güzel özlü yoğurmak için masama alıyorum. Güzel bir yoğrulsun istiyorum. Evet, hamurumuzu çok güzel yoğurduk. Bakın gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışmayacak kadar yumuşaklıkta bir hamurumuz oldu. Şimdi bunu bezelere ayıracağım.
Şimdi ben hamurumu ortadan ikiye ayıracağım ilk önce. Dediğim gibi biz az bir aile olduğumuz için şöyle iki kere yapmak istedim. Ufak tepsiye, tepsimin boyu şöyle bir ufak bir tepsim var. Buna yapacağım ve iki kere yapacağım. Hani yapmak isteyenler için de güzel bir seçenek olur. Ama büyük tepsi yapmak isterseniz bu tam böyle bir büyük fırın tepsisi için. Şimdi bunu buzdolabı poşetime koyacağım arkadaşlar. Buzluğa koyacağım. Hiçbir şey olmuyor. Buzluğa koyacağım. Diyelim ki yarın yapmak istiyorum. Bunu akşamdan çıkartırım. Alt kısmını alırım. O erir ve istediğim baklavamı yaparım. Şimdi gelelim bezelerimize. Evet, şöyle 8 tane beze yaptık. Arkadaşlar masanız daha büyükse, oklavanız daha büyükse daha da büyük bezeler yapabilirsiniz. Ama benim masam ufak olduğu için şöyle açacağım. Elimle nişastaya batırıp bunu vaktiniz varsa bir yarım saat 40 dakika kadar bir dinlendirin bu şekilde. Şöyle koyuyorum, hamurumu yoğurdum. Kabımın içine açımı daha da kolay olacaktır. Şu şekilde batırıyorum. Nişastam buğday nişastası. Ama bulamazsanız mısır da olur. Evet, şimdi hamurumuzu şöyle aldık. Açmaya başlıyoruz. İlk önce merdane ile açacağım ve sonra oklavaya geçeceğiz. Evet, şöyle aralarını bol bol unlayarak açıyoruz. Eğer tek tek açamıyorsanız bol bol nişasta dökerek böyle 2-3 kat üst üste koyarak da merdane ile açabilirsiniz. Benim öyle bir tarifim de var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın masamın deseni gözüküyor. Çok ince olması gerekiyor. Ne kadar büyütebiliyorsanız, ne kadar açabiliyorsanız baklavanız o kadar çıtır, o kadar güzel olacak. İncecik oldu. Hem böyle tek tek açtığınız zaman çok aşırı nişasta kalmıyor içinde. Evet, şöyle tepsimi aldım.
Tepsimin üzerine koydum. Şöyle katlayarak yapacağım. İkinci katını da gene aynı aldık ve geri kalan da keseceğiz. Evet, şöyle kesiyorum. Üstten şeyle yapmadım. Çünkü tam böyle dibine otursun istiyorum. Kestik böyle. Bu geri kalan katlarımızı da şöyle üzerine örteceğiz. Ziyan etmeyeceğiz. Dediğim gibi ne kadar büyütebilirseniz o kadar hamurunuzu açın. Çok daha güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Evet, ikincinin de yapımına geçebiliriz. Evet, şöyle iki bezemizi açtık. Bayağı bir katları oldu altta. Şimdi ben iki bölümüne ceviz koyacağım. İki katlı olacak. O yüzden şöyle biraz bu katına koyuyorum. Yufkalarınızı serperken şöyle serpiştirerek yaparsanız, böyle top top değil de böyle ilk zaman zaten çok serpiyorsunuz. Daha sonra istemiyor. Hem yapışmaz. Hamurumuz dinlendikçe gitgide daha da güzel açılıyor ve daha da ince oluyor. Ve inanın açması da o kadar büyütecek kadar değil. Yani çok güzel, kolay da açabilirsiniz. Yani gözünüzde büyütmeyin. Ev baklavası bir başka güzel oluyor. Evet, şimdi gene ikinci katına da cevizimizi serpiyoruz. Evet, son katımızı da koyuyoruz. Şöyle. Hamurumuz dinlendikçe güzelleşti arkadaşlar. Şöyle kesmek istiyorum. Şu katımızı alacağız. Bunu üste koyacağız. Bu kırıkları koyduktan sonra. Evet, şöyle bıçağımızın ilk önce şu tarafıyla şöyle içe doğru şu yanlarını Sokuyoruz. Evet, şimdi baklavamızı kesiyoruz. İlk önce şöyle ortadan ikiye, dörde kestikten sonra şöyle şu şekil kesiyoruz. İstediğiniz şekil vermek size kalmış. Ve şöyle çapraz şekil veriyoruz. Evet, şimdi benim şöyle tortusunu aldığım tereyağım var, 200 gram. Şöyle bir farklı şekil vermeye çalıştım. Aklım karıştı. Üçgen şekli verecektim şöyle farklı ama siz istediğiniz şekil kesebilirsiniz ve tereyağım soğuk, yani ılık. Ben sıcak sıcak dökmüyorum. Çünkü bu sefer üstü çok çabuk kızarıyor. Kızardı oldu sanıyorsunuz. Olmuyor o zaman. Ve fırınım da benim 170 dereceye açtım. Fırınların ısısı her zaman değişebiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edersiniz. Benim için yeterli oluyor 170. Eğer azsa sizin 180'de de pişirebilirsiniz. Şöyle her yerine gelecek şekilde tereyağımızı döküyoruz. Evet, dediğim gibi önceden ısıttığım fırınıma baklavamı veriyorum. Evet, baklavam çıktı ve sıcak, şerbetim de soğuk. Ben şöyle sesi geliyordur belki. Şerbetimizi döküyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Evet, baklavamız tatlısını çekti. Şöyle bir de bir bakalım. Gördüğünüz gibi pişimi falan harika oldu. Şöyle bastırdığınız zaman da ortadan hemen kırılıyorsa şöyle çıt seslerini de duydunuz. Efsane oldu gerçekten. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere.